Merhaba arkadaşlar. Şimdi son olarak geometrik diziye bakacağız dizilerde. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi geometrik diziyi hemen ben size söyleyeyim. Arkadaşlar aritmetik dizide ardışık terimler arasındaki farklar sabitti. Ki biz ona ortak fark demiştik. Burada geometrik dizide ise ardışık terimlerin birbirine oranı sabit arkadaşlar. O sabit olan sayıya da biz ortak çarpan diyeceğiz. Bakalım 1 AN dizisinde A2 bölü A1 eşittir A3 bölü A2 eşittir A4 bölü A3 eşittir nokta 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 AN artı 1 bölü AN ise AN geometrik bir dizi olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın ardışık terimlerin oranı birbirine eşit. Biz bu orana R diyoruz. Gördüğünüz gibi A2'yi A1'e böldüğünüzde bir R sayısı oluşuyor demek ki. O zaman ben ne yapacağım? Her terimi bir önceki terimi R ile çarparak bulacağım. R sayısı ile. Hemen bakalım. Yazalım. AN dizisi yazalım mesela bilinmeyenler üzerinden. İlk terimim A1, ortak çarpanım R olsun. O yüzden başlıyorum. Birinci terim A1. İkinci terim ne olacak? A1 çarpı R. İlk terimi R ile çarptım. Sonra ne olacak? Üçüncüyü nasıl bulacağım? İkinciyi R ile çarparak. Ne oldu? A1 çarpı R kare. Dördüncüyü nasıl bulacağım? Üçüncüyü R ile çarparak. Ne oldu? A1 çarpı R üzeri 3. Dolayısıyla bakınız ne oluyor? Birincisi A1'di. Örneğin dördüncüsü A1 çarpı R üzeri 3'tü. Çünkü 3 defa R ile çarptım dördüncüyü bulmak için. O zaman devam ediyorum. Nokta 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 nokta. AN'i yazıyorum. A1 çarpı R üzeri n eksi 1 arkadaşlar. Şuraya 1 yazayım. Şimdi hemen bir tane örnek üzerinden gidelim. Yazmışım. AN eşittir 3 çarpı 2 üzeri n. Kontrol edelim bakalım geometrik dizi mi değil mi? Şimdi kendim kafamdan kontrol edeyim hemen. 2 üzeri n. Ben burada n'yi birden başlatıp sırayla artırıyorum değil mi? Ben burada n'yi 1 artırdığımda kuvvetim 1 artacağından dolayı bir önceki terimi 2 ile çarpmış olacağım. Demek ki aslında bu ortak çarpanı 2 olan bir geometrik dizi belirtir. Bakalım kontrol edelim. Birinci terim. N yerine 1 yazdım 6 çıktı. N yerine 2 yazdım 12 çıktı. N yerine 3 yazdım 24 çıktı. N yerine <clears throat> 4 yazdım 48 çıktı. Ve bu böyle gidiyor. Şimdi dolayısıyla bir bakıyorum 6'dan 12'ye 2 katına çıkmış. Sonra yine 2 katına çıkmış. Sonra yine 2 katına çıkmış. Gördüğünüz gibi şu an AN dizisi ortak çarpanı 2 olan bir geometrik dizi arkadaşlar. Yani geometrik dizinin formatı tam olarak şu şekilde olmalı.
Bakıyorum. Bir de Bn yazmışım. Bir tane daha örnek vermişim. 32 çarpı 2 üzeri eksi n. Bunu farklı şekilde de yazabilirim. Bakın 2 üzeri eksi n'yi 1 bölü 2 üzeri n yazmışım. Onu da düzeltip 32 bölü 2 üzeri n şeklinde yazmışım. Dolayısıyla şimdi ne oluyor? Aynı hikaye. Yalnız burada bölme durumunda olduğu için terimler azalarak gidiyor. Aslında bu sefer her terimi bir önceki terimin 2 katı değil 1 bölü 2 katı, yani yarısı olarak bulacağım. Bakalım sırayla n yerine değerler veriyorum burada genel terimde. N yerine 1 yazdım, 16 çıktı. N yerine 2 yazdım, 8 çıktı. Sonra 4 çıktı. Sonra 2 çıktı. Bu böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi her terim kendinden öncekinin 1 bölü 2 katı, yani yarısı. Dolayısıyla bu da Bn dizisi de ortak farkı 1 bölü 2 olan geometrik bir dizi belirtir arkadaşlar. Hemen buradaki yapacağımız genel işlemleri gösterebilmek için şöyle şeyler yazdım arkadaşlar. Ne yazmışım? İlk 9 terimi verilen bir geometrik dizi yazdım buraya. Veya direkt 9 terimden oluşan bir geometrik dizi de diyebiliriz. Mesela terimleri birbirine göre yazma. A4. Ben bunu A1'e göre yazabilirim. Ne diyeceğim? A1 çarpı R üzeri 3. Çünkü A1'den A4'e gelene kadar 3 defa R ile çarpmam lazım. A9. Bunu da A1'e göre yazabilirim. Ne olacak? A1 çarpı R üzeri 8. Şimdi illa A1'e göre yazmak zorunda değiliz terimleri. Birbirine göre de yazabiliriz. Mesela A7'yi A3'e göre yazacağım. Ne olacak? A3 çarpı R üzeri 4. Çünkü A7 ile A3 arasında 4 birim uzaklık var. Devam ediyorum. A5'i A7'ye göre yazayım. Ne olacak o zaman? A7 bölü R kare. Şimdi buradan hareketle devam edelim. Mesela A4 çarpı A üzeri 8'i kendimizce yazmaya çalışalım. Ben burada bunları A6'ya göre yazsam, A6 ortada ya. Nasıl yazarım? A4 ne olur? A6 bölü R kare. A8 ne olur? A6 çarpı R kare. Burada R kareler sadeleştiği için ne oldu? A6'nın karesi oldu. Yani ortadakinin karesi. Şimdi siz eğer <clears throat> burada yazmışım bakın A4 çarpı A8 eşittir A6'nın karesi. Eğer her iki tarafın karekökünü aldığınızda sonucu A6 bulmak istiyorsanız burada terimlerin pozitif olması gerekiyor arkadaşlar. Yani terimler negatif olduğunda bu karekök alma işlemi geçerli olmayacak. Ne yazmışım? Terimler pozitif ise bakın A4 ile A8'in çarpımının karekökü ortadaki terimi verdi. A6'yı verdi. Yani A4 ile A8'in geometrik ortalaması A6'yı verdi. Ortadakini verdi. Şimdi o zaman buradan hareketle ne olur? A1 ile A9'un çarpımı A2 ile A8'in çarpımı, A3 ile A7'nin çarpımı, A4 ile A6'nın çarpımı. Her birinin merkezinde yani ortasında A5 olduğu için her biri A5'in karesine eşit olacak mesela şu an. Devam edelim. Bir de şunu söyleyelim. İlk n terim toplamının formülü. Yani n terimden oluşan bir geometrik dizinin terimlerinin toplamı ya da herhangi bir geometrik dizinin ilk n teriminin toplamı nasıl hesaplanır? Yine bunu Sn ile ifade etmişiz. Burada ihtiyacımız olan şeyler ilk terim ve de ortak çarpan. Nasıl hesaplıyormuşuz? A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. Şimdi arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğiz. Sonsuz terimli geometrik bir dizide R birden büyük ise, R birden büyük ise ne olur? Her bir terimi R ile çarparak sonraki terimi bulduğunuz için birden büyük bir sayıyla çarptığınızda terimleriniz giderek büyüyecek geometrik dizide. O yüzden eğer bu geometrik dizi sonsuz elemandan ulaşıyorsa toplamı da sonsuza ulaşacak arkadaşlar. Yalnız bu sonsuz terimli geometrik dizide sizin ortak çarpanınız 0 ile 1 arasındaysa, yani basit kesirse ne olur? Düşünüyorum, burada ne yazıyor? R üzeri n yazıyor. Şimdi o zaman burada sonsuz terim varsa n sonsuza kadar gider. Şimdi bakıyorum R üzeri n ifadesi, R üzeri sonsuz. Yaklaşık olarak 0'a eşittir demişiz. O yüzden 0 kabul edeceğiz arkadaşlar. Neden? Mesela 0 ile 1 arasında bir sayı alalım. 1 bölü 2 veya 1 bölü 10. Biz bunun kuvvetlerini artırdığımızda ne olur? Bakıyorum 1 bölü 2 birinci kuvvet. Sonra 1 bölü 4, 1 bölü 8, 1 bölü 16, 1 bölü 32, 1 bölü 64. Ne oluyor arkadaşlar? Kuvvetini artırdıkça bu sürekli azalıyor. Azalıyor yalnız azalarak kaça yaklaşabilir? Anca sıfıra yaklaşabilir çünkü negatif olamayacak. O yüzden arkadaşlar bu sıfıra çok ama çok ama çok yaklaştığı için bunun limiti sıfır kabul ediyorlar. Yani bunu direkt sıfır kabul ediyorlar. Şimdi ben bu formülde R üzeri n'e 0 yazarsam ne oldu burası? 1 bölü 1 eksi R. O zaman formülüm neye dönüştü arkadaşlar? A1 bölü 1 eksi R'ye dönüştü direkt. Şimdi arkadaşlar sorulara bakalım geometrik dizilerle alakalı. Hangisi ya da hangileri geometrik bir dizinin genel terimidir? Genel terimi olabilir. Yani hangisi bir geometrik dizi belirtir? AN eşittir 2n artı 1. Şimdi hatırladım ben bunu. Zaten bu n'ye bağlı birinci dereceden bir ifade olduğu için bu aritmetik dizi olacak. Ortak farkı da 2 olacak. Ben teker teker terimlerini yazmışım. Bakın ne oldu? 3, 5, 7. Burada geometrik bir dizi yok. Gördüğünüz gibi. Hep çarpılarak gitmemiş aynı sayıyla. Teker teker böyle kontrol edebilirsiniz. Bn eşittir n faktöriyel. Teker teker yazdım terimlerini. 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel diye. Gördüğünüz gibi önce 2 katı var ama sonra 3 katı var.
Oranlar sabit değil. Bu da geometrik dizi değil. Cn eşittir n üzeri 3. N küp. Sırayla terimleri yazmışım. 1, 8, 27. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Önce 8 katı, sonra farklı bir katı. Bu da geometrik bir dizi değil. Bakıyorum Dn eşittir eksi 3 üzeri n. Verdiğimiz örneğe benziyor bir önceki sayfadaki. Bakın eksi 3 birinci kuvvet, ikinci kuvvet 9, üçüncü kuvvet eksi 27. Bir bakıyorum her terim kendinden öncekinin eksi 3 katı mecburen. Dolayısıyla arkadaşlar bu geometrik bir dizi. E'ye bakıyorum. En eşittir 5 çarpı 2 üzeri n artı 1. Arkadaşlar şunu düzeltelim. 2 üzeri n artı 1'i 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 1 olarak yazarsam 5 kere 2 10. 10 çarpı 2 üzeri n oluştu. Gene aynı şey arkadaşlar. Bu da bir geometrik dizi. Hem de ortak çarpanı 2. Gördüğünüz gibi üslü bir ifade var burada. Kendiniz kontrol de edebilirsiniz. Birinci terimi buldunuz 20, ikinci terimi buldunuz 40, üçüncü terimi buldunuz 80. Böyle gidiyor. Bir baktınız hep 2 ile çarpılarak gitmiş. O zaman bu da geometrik bir dizi arkadaşlar. Şimdi sorulara bakalım. AN eşittir 4 üzeri 3 eksi 2n dizisinin ortak çarpanı. Uygun formata dönüştürmeliyim arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şuradaki formata dönüştürmeye çalışacağım. Şimdi 4 üzeri 3 çarpı 4 üzeri eksi 2n olarak ayırdım. 4 üzeri 3 64. Şimdi bunu n'ye bağlı kuvvet olarak yazmak için ne yapacağım? 4 üzeri eksi 2'nin n'inci kuvveti yazacağım. Çünkü üssünün üslü üssü olunca üsler çarpılıyordu. Şimdi bir baktım neye dönüştü bu? 64 çarpı 1 bölü 16 üzeri n. O zaman burada 1 bölü 16'nın kuvvetleri olduğu için hep 1 bölü 16, 1 bölü 16, 1 bölü 16 çarpımı şeklinde gidecek. O yüzden burada ortak çarpan 1 bölü 16 arkadaşlar. Devam edelim. AN geometrik dizisinde R eşittir 3 ve A5 eşittir 162 ise A1 nedir? Arkadaşlar A5'i A1'e göre yazabilirim. A5 eşittir A1 çarpı R üzeri 4 olacak. O zaman 162 eşittir A1 çarpı 3 üzeri 4. 3 üzeri 4 81 olduğu için A1 2 çıkacak arkadaşlar. Devam ediyorum. AN geometrik dizisinde A4 eşittir eksi 8 ve A7 eşittir 64 ise A9 bölü A5 nedir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ben A4'ü biliyorum, A7'yi biliyorum. O zaman ortak çarpanı bulabilirim. Çünkü A7 eşittir A4 çarpı R üzeri 3. Buradan A7'yi A4'e böldüğünüzde ne olacak? Ortak çarpanın 3. kuvveti olacak. Böldüm ben de eksi 8 oldu. 64'ü eksi 8'e böldüm. Buradan R eksi 2 çıktı arkadaşlar. R eksi 2 ise biz A9 bölü A5'i nasıl buluruz? Bunu kolay yoldan da bulabiliriz. Bu zaten ortak farkın 4. kuvveti. Arada 4 birim olduğu için böldüğümüzde R üzeri 4 çıkacak. Dolayısıyla eksi 2'nin 4. kuvveti 16 olacak arkadaşlar. Çünkü R'yi eksi 2 bulmuştum. Devam ediyorum.
Dördüncü terimi x küp, yedinci terimi x üzeri 5 olan bir geometrik dizinin kaçıncı terimi x üzeri 11'e eşittir? Düşünüyorum. Şimdi ben dördüncü terimi biliyorum A4'ü. Yedinci terimi biliyorum A7'yi. Buradan neye göre işlem yapabilirim? Ortak çarpanı x cinsinden bulabilirim. Çünkü A7'yi A4'e böldüğümde R'nin 3. kuvvetine ulaşıyorum ortak çarpanın. X üzeri 5'i x üzeri 3'e böldüm. X kare. Demek ki R küp x kareye eşitmiş. R ile x arasındaki bağlantıyı buldum. Şimdi ben kaçıncı terim x üzeri 11 bunu bulacağım. Hemen ben k'inci terim demişim. AK eşittir x üzeri 11 demişim. Şimdi arkadaşlar burada ister A7'ye göre gidelim, ister A4'e göre gidelim. Ben A7'ye göre gitmeyi tercih ettim. AK'yi A7'ye böleyim. Ne de olsa x cinsinden belli bunlar. X üzeri 11'i x üzeri 5'e böldüm. Bakın x üzeri 6 yaptı. X üzeri 6. Ben bunu R cinsinden yazabilirim. Çünkü R küp eşittir x kare. Şimdi x üzeri 6 x karenin kübü gördüğünüz gibi. O zaman burada x kare yerine r üzeri 3 yazarsam r üzeri 9 geldi arkadaşlar. R üzeri 9. Yani AK'yi A7'ye böldüğünüzde ortak farkın 9. kuvveti geliyor. Demek ki arada 9 birim uzaklık var K ile 7 arasında. O yüzden 7'ye 9 ekledim. K 16 oldu. Yani cevap 16. terim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geometrik dizilerin elemanlarının yani terimlerinin toplamı ile alakalı da iki soru çözelim. Şimdi arkadaşlar ne yazmış vatandaş? 4 artı 8 artı 16 artı 32 artı 64 artı 128 artı nokta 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 2048 işleminin sonucu nedir? Arkadaşlar biz bunu kendimiz toplayarak bulabiliriz. Ben burada formülü kullanabilmek adına bunu yazdım. Şimdi formülü kullanabilmek hangi formül? İlk n terim toplamı. Şimdi arkadaşlar bunu uygulayabilir miyiz? Uygulayabiliriz. Bakıyorum çünkü bu geometrik bir dizi arkadaşlar. Nasıl geometrik bir dizi? Bakıyorsunuz hep ikişer kat. Hep ikişer kat. Yani her terim kendinden öncekinin iki katı. Dolayısıyla bu ifadeyi toplam olarak düşünmezsem, araya virgül koyarsam bu arkadaşlar ortak çarpanı 2 olan bir geometrik dizi belirtir. Yani bunlar ortak çarpanı 2 olan geometrik dizinin elemanları. Bakıyorum şu an kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 saydım 10. O zaman buna A1, buna A2, buna A3, sonuncusuna da A10 diyebilirim. O zaman bunların toplamı ne olacak? İlk 10 terimin toplamı gibi düşünelim. Ne oldu? İlk terimi 4, ortak farkı 2 olan bir geometrik dizinin ilk 10 teriminin toplamını soruyor aslında. Devamı varmış gibi kabul edin. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Formülüme bakıyorum. Sn yani ilk n terimin toplamı eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. O zaman ben S10 dediğimde 10 teriminin toplamını bulmuş olurum direkt. İlk 10 teriminin. N yerine 10 yazdım.
A1 yerine 4 yazdım. R yerine 2 yazdım. Ne oldu? 4 çarpı 1 eksi 2 üzeri 10 bölü 1 eksi 2. Şimdi 2 üzeri 10 1024 olduğu için burası eksi 1023 yaptı. Burası eksi 1 yaptı. Böldüm 1023 yaptı. 4 ile çarptım 4092 oldu. Siz bunların hepsini hesap makinesiyle ya da kendiniz topladığınızda sonucun 4092 olduğunu bulacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. <clears throat> Şimdi 60 metre yükseklikten yere bırakılan bir top yere her çarpışında düştüğü yüksekliğin 3'te 2'si yani 2 bölü 3'ü kadar yükseliyor. Topun durana kadar dikey olarak aldığı yolun yaklaşık değeri kaç metredir? Şimdi düşünüyorum arkadaşlar. Bir top var. Bırakıyoruz. Serbest düşme nedeniyle aşağı doğru iniyor. Sonra yere çarpıyor. Yere çarptıktan sonra bir müddet yükselecek. Sonra yer çekimi nedeniyle bir daha aşağı inecek. Tekrar yere çarpacak, tekrar yükselecek. Sonra tekrar aşağı inecek. Bu sürekli böyle devam edecek değil mi arkadaşlar? Sürekli böyle bu cisim durana kadar çok uzun bir müddet boyunca devam edecek. Şimdi o zaman bakalım bunun geometrik diziyle ne alakası var? Şimdi bakıyorum. <clears throat> Normalde arkadaşlar bu topu bıraktığınızda yer çekimi nedeniyle aşağı doğru düşecek. Sonra zıplayacak. Tekrar dikey olarak yukarı çıkacak. Tekrar aşağı inecek. Yani aslında bu dikey olarak sürekli hareket edecek. Ben daha net görebilmek için yana doğru çizdim arkadaşlar. Normalde sürekli aynı dikey hizada hareket edecek ama ben yana doğru çizdim. Daha net görebilmek için. Yani normalde bu yana doğru hareket etmiyor. Şimdi düştü. Sonra yere çarptıktan sonra bir önceki yüksekliğin yani 60'ın 2 bölü 3'ü kadar yükseldi. Sonra yine yere düştü. Yere çarptı. Tekrar bir önceki yüksekliğin 2 bölü 3'ü kadar yükseldi. Bu böyle gitti. Şimdi arkadaşlar o zaman şuna bakalım. Birinci defa yani ilk kez yere çarptıktan sonra ne kadar yükselir? Bir önceki yüksekliğin 2 bölü 3'üydü. 60'ın 2 bölü 3'ü. 60 çarpı 2 bölü 3. Birinci kez yere çarptıktan sonra yükseldiği miktar. O zaman ikincisinde ne olacak? O da bir önceki yüksekliğin 2 bölü 3'ü. Yani 60 çarpı 2 bölü 3'ün 2 bölü 3'ü. Üçüncüsünde ne olacak? Yine aynı şey olacak. Bir önceki yüksekliğin 2 bölü 3'ü. O yüzden bir önceki yüksekliği yine 2 bölü 3 ile çarptım. O zaman düşünüyorum bu böyle sürekli uzayıp gidecek. Enincisini yazayım o zaman ben. Ne olacak? Bakın burada 2 bölü 3'ün kuvvetleri var aslında. Birincisinde 2 bölü 3'ün birinci kuvvetiyle çarpmış. İkincisinde 2 bölü 3'ün ikinci kuvvetiyle çarpmış. Üçüncüsünde 2 bölü 3'ün üçüncü kuvvetiyle çarpmış. Ben de ne yapacağım? N'inci defa yere çarptıktan sonra yükseldiği miktarı bulabilmek için ne yazıyorum? 60 çarpı 2 bölü 3 üzeri n. Bir baktım aslında sürekli 2 bölü 3 ile çarpılarak gidiliyor. Demek ki burada ne var? Geometrik bir dizi var. Ortak çarpanı 2 bölü 3 olan. Şimdi o zaman dikey olarak aldığı yola bakalım. Bir kere dikey olarak 60 metre aşağı doğru hareket etti.
Sonra çarpı 2 bölü 3 kadar yükseldi. Buradaki kadar. Sonra aynı yolu bir daha aşağı indi. Yani şuradaki yükseklikten 2 defa alıyor yol olarak. Sonra buradaki yükseklikten de 2 defa yol alıyor. Yani bir yukarı çıkıyor sonra tekrar aşağı iniyor ya, yine 2 defa. Sonra yine 2 defa. O yüzden ben bu vatandaşın dikey olarak aldığı yolu şu şekilde yazarım. 60, başta bir tek 60 var. Bunun 2 katı değil. Sonraki her bir yüksekliğin 2 katı. O zaman ben toplayıp direkt 2 ile çarpayım arkadaşlar. O yüzden yazmışım 2 çarpı 60 çarpı 2 bölü 3 burası. Sonra 60 çarpı 2 bölü 3'ün karesi burası. Sonra 60 çarpı 2 bölü 3'ün kübü burası. Sonra devam ediyor 60 çarpı 2 bölü 3'ün n'inci kuvveti. Sonra bu durana kadar devam edecek. O zaman bir baktım şurada benim göstermiş olduğum çizgi bir geometrik dizinin toplamı. Sonsuz terimli bir geometrik dizinin toplamı. İlk terimi 60 çarpı 2 bölü 3. Ortak çarpanı 2 bölü 3. Neydi formülümüz? R üzeri n artık 0 olduğu için burada 2 bölü 3 yani ortak çarpan 0 ile 1 arasında olduğu için R üzeri n 0 olduğu için formülde kayboluyordu. Formülüm şuna dönüşüyordu. Dolayısıyla burada yerine koyuyorum. A1 dediğim 60 çarpı 2 bölü 3. R dediğim 2 bölü 3. Bu işlemi yaptım arkadaşlar. 120 buldum. Yani şuradan şuraya kadar toplamı 120. Çarpı 2 240, 60 ekledim. 300 metre arkadaşlar.